Selamun aleyküm. Tekirdağ Çerkezköy'den sizlere selam olsun. Değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Ben aynen Karabatak gibi nerede olduğum, nerede ettiğim belli olmuyor. Bir bakmışın oğlumun yanındayım, bir bakmışın köydeyim. Görüyorsun değil mi benim hallerimi? Aynen kara, Karabatak gibi. Nerede olduğum belli olmuyor. Nasılsınız, iyi misiniz değerli ablalarım, değerli kardeşlerim? Sen nasılsın oğlum?
İyi, ben de nasılsın bu? Seni gördüm daha iyi oldu.
Beni görünce iyi oldun mu?
Tabii.
Hasta mıydın?
Yo.
E nasıl iyi oldun ya oğlum o zaman?
Mecazi anlamda.
Ha, nesiz olarak da.
Ee, sen geliyorsun diye hizmetçi tuttum yerleri silsin süpürsün diye.
Hizmetçi tuttu.
Tabii.
Vay. Nerede hani hizmetçi?
Çalışıyor o da.
Temizlik mi yapıyor?
He,
Vay be. Nasıl bir hizmetçi bir görelim mi?
gösteririz baba.
Ee, şimdi buradan işte değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. İşte geldik Allah'ın izniyle. Yani ne demiştim? Daha önce de hatta kendi videolarımda anlatmıştım. Kurbana kadar çalışmamız lazım. Altıncı aya kadar çalışmamız lazım. İhtiyaç var. Yok değil.
Hatta yedinci ayın on beşine kadar da olabilir.
Onu, onu ben bilirim oğlum.
O- <laughs> Yok hayır, şey için annem annem gelecek ya, bir de kurbanda da gelecek ya annem.
Çalışıp çalışmayacağım onu ben bilirim. Siz, siz değil. E bakacağız. Kurban ne zaman?
Allah'tan bir şey. E, Haziran'cı ha, yok altıncı ayın on beşinde işte.
Altıncı Tamam. Allah ne verdiyse o güne kadar tengir mangır çalışacağız.
Ya
Sağlık olsun yeter ki çalışırız. Altıncı aya kadar da çalışılır.
sağlık hemen sağlığın yerinde olsun çalışırsın.
Yedinci aya kadar da çalışılır. Dokuzuncu aya kadar da çalışılır. Onuncu aya kadar da çalışılır. Her ay çalışılır. Yeter ki sağlık olsun.
Zaten zaten köye gidince yine çalışırsın.
Önemli olan sağlık. Şimdi siz benim burada yedinci ayda on beşinci ayda çalışacaksınız ama köydeki işleri kim yapacak İsmet Bey?
Köyde işim ye, yani o zaman o zaman zaten yine o hallolur.
Hı.
Şimdi demek demek istediğim şey, atıyorum Kalebudur şey olur veya atıyorum başka öteki şeyler olur.
Nasıl halloluyor?
Onların şeylerin dertlerine bakarız.
İşim çok. İşimiz ee, şimdi köye gitmeme evle alakalı fazla işimiz yok.
Fazla bir şey kalmadı ya. E, Kalmadı zaten
Ha. Bir taşlar kaldı. Ba- balkondan banyo tuvaleti taşı kaldı. Ee, öyle amcam bir işimiz kalmadı evle alakalı ama şimdi dışarı işlerimiz var. Dışarı işlerinde e, oralarda onlarda ağırlık vermem lazım.
dışarıda işlerim, ha, onlara da bir şey kalmadı çok şükür.
Dışarı işlerimiz var. Onlara koşturmamız lazım. Ee,
Yıl sonuna kadar şey yok ya. Yıl sonundan sonra
işte e, yolculuğumuz iyi geçti. Şükürler olsun. Kazasız belasız geldik. Emre oğlumla falan beraber gelmiştik. Kızımı getirdik. Sakarya'ya kızımı bıraktık. Oradan da biz e, durmadık. Sakarya'da falan kalmadık. Buradan direkt e, oğlum çünkü göre, işbaşı yapacak, yaptığı için e, bir an önce bir an önce gelmemiz gerekiyordu bu tarafa.
izin alma olasılığı yoktu zaten.
O yüzden e, biz de hemen apar topar geldik. E, Gülsüm Hanım köyde bahçenin gülü.
Orada kaldı.
Bakalım nasıl olacak?
İşler var. Bir bahçeyle işler varmış.
Ama e, anneden babadan Allah razı olsun. E, çok büyük faydaları var. Çok büyük emekleri var bizde. E, onların haklarını ödeyemeyiz gerçekten. Allah bin kere razı olsun onlardan. Yani bir lafımızı iki yapmıyorlar. Ben de Gülsüm'e dedim zaten. Kesin kesin dedim. Annen babanın bir lafını iki yapma. Aramayan da aramayan bulamazsın.
Hmm, şey biz bir yere gidiyorduk. Baba nereye gidiyorduk?
Ha, gideceğiz yavrum.
Ha, bir şey yapalım.
Ee, gideceğiz. Gideceğiz yavrum. Buraya da gidelim de. Şu sen temizlikçi tuttun. Nasıl bir temizlikçiymiş bu?
Aa, git bak.
Allah Allah. Allah'ım Allah'ım. İnsan gibi de geziyor ya. Şuna bakın ya. Şuna bakın. Şuna bakın. Vallahi insan gibi de geziyor ya. Bak bak. Ulan bu benden akıllı ha.
Ben böyle yapıyorlar.
E?
Yapıyorlar, yapıyorlar. Bak engeli görünce nasıl hemen.
Aa, engeli görünce hemen geri dönüş yapıyor bak.
Ben bilmedim ki.
Aa, ayvalar çiçek açmış.
Açar açar.
Vay. Vişnelere de çiçek açmış. Maşallah maşallah. Biz gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Hadi bakalım.
Gidince görürler baba.
Vişnelere bakın. Bak ona da bir şeyler getirdim. Gidince görürsünüz. Ben atmıştım.
Bak babamın en çok sevdiği şeyler erik. Erikler de çıkmış. Çok sever baba.
Baba. Sakalları çekiyorsun bana.
Bir, bir, bir de limonu da çok sever.
Right, right.
Sulu sulu.
Yok. Bak. Bak ne?
Ha.
Gel. Marulları çek.
Buraya da ekmişler baba sizin gibi.
Sen de gelemezsin. Ancak benim işim bu.
Boynuz kulağa geçermiş.
Yapmaya.
Tabii.
Hmm, ben kendim görüyorum oğlum buradan. Hayırdır, bahşiş mi istiyorsun?
Yok.
Kapıyı açmıyorsun.
Açtım ya.
Açtın mı?
Gel.
Selamünaleyküm.
Hadi gel. Hadi mesela.
Ben de geldim valla.
He.
Vermem sana, elini uzatma.
Niye?
Al. Vermem. <laughs> Al, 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 al,
Almam. Almam. Yok almayacağım. Zaten kurtular.
Bir kere, bir kere yaptı değil mi valla?
al, al, al.
He, bir kere yaptı.
Vermem. <laughs> Al. Sana kaldık yaptım bak, kendilerinden topladım abi.
Teşekkür ederim.
Aa eniştem yataktan çıkmış.
Enişten yatakta yok. Geziyor
Aa.
Ey maşallah maşallah.
enişten orada.
Selamünaleyküm. Nerede o?
O da da o da da.
Üçkağıtçı nerede? Bu beni hiç arayıp sormuyor.
Televizyon çek.
Bak. Bana de ki hazır olun.
He.
Dur dur.
Az.
Bana diyor ki bacağı da çok şişti abi diyor. Ne, öbür ayağı da mı şiş diyorum şimdi? Ben de seni nasıl kandırdım göreyim diye bana. Aklına beni kandırıyor görüyorsun değil mi?
Eee
Evet, sana bayramlaşalım bir hadi.
hocası kim?
Hadi.
Hocası kim?
Hayırlı bayramlar, geçmiş bayram mübarek olsun.
Canım benim. Sağ ol, sağ ol canım benim. Ben eniştemin elini öpmedim ya. Dur hadi
Bak, ben
Hiç fark etmez ya, bayram
öpeyim ben.
bayramlaşmasam eniştemle
Abi
mübarek olsun.
bayram.
geçmiş bayram mübarek olsun işte.
Hiç orada durmadım ki, iyice hep çalıştım.
He? Nerede gördün sen beni?
Kazmayla bu gösterdi evin alt tarafında kazma kazıyordum.
Ha,
Şöyle
Otur, otur oraya.
evin kazıyordum ya.
Parke işini de yaptı.
Ay.
Sen de hoş geldin İsmet.
Hoş bulduk hala.
Ay.
Sen bana küstün mü hala?
Küstüm tabii.
Niye?
Niye küsmeyeyim? Ben sana kaç önceden, kaç günden önceden demedim mi?
Bak şimdi dur. Ben işim vardı. Ben işimi hal bak işkene dedim.
Tamam, hala ben gelemiyorum, işim var dedin.
Yok yok dur dur gelemem değil. Ben dedim ki işim biterse gelirim dedim. O, eve geldim çıkacağım. Mustafa dedi ki arıyor. Tepeye gidiyoruz dedi. Gel dedi. Şimdi diyemedim ki halamların yanına gideceğim. O, siz oradaydınız dedim gelin.
Açlıdan kaç sefer aradı depoya vardı.
Kaç sefer aramadı. Bir kere aradı.
İki kere aradı.
Bir kere aradı.
İki kere aradı.
Beni iki- bir kere aradı o.
Ama tam önceden söyledi.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yazmasam o beni aramıyordu.
Yo arayacaktı, depoya varayım dedi. Anne dedi, İsmet'i almaya gideceğim dedi.
Ba
İsmet gelirse dedi, İsmet almaya gideceğim dedi.
Ha, o zaman şimdi eğer e, önceden önceden halam falan sana söylediyse
Sığmadı ya arabaya. Hı hı söyledi.
ama ben işim çıktı. Ben dedim ki geleceğim, gelirsem dedim ararım.
Yo hani
O sırada bizim Gül ablalar da gidiyordu.
tamam Gül ablam da aradı da o zaman buraya gitmiyor.
tam işi varsa gelemeyeyim diyecekti.
O zaman buraya gitmiyorsun, o zaman oraya da gitmeyeceksin.
Ya gitsin, bir şey
Orada hata senin.
Ya neyse.
demiyor. Bir şey demiyor.
Hata senin.
İnsan dedi benim oğlan dedi.
Neyse ben affettiririm kendimi alanı.
Şimdi doğruya doğru konuşmak lazım.
Ben af, affettiririm alanı.
İnsan dedi benim oğlan arkadaş dedim, benim oğlanı bırakmaz dedim.
Ben küsmem önemli değil, aşkım küstü sana.
He.
Küsme, küs, e, telefonumu açtı geç dün.
<laughs> Açtı, açıyor da.
Dur ben onu ararım.
Evet küstü yani, umdu İsmet de gelecekti. Onca eteberi
Şimdi
A, a, hala vallahi bak ben gel
aldılar. Köfteli aldılar, tavuk ızgaralı aldılar.
bu adamı götür mü?
götü gitti gitti.
Götürdüm tabii, bırakın ya.
Adam, adam.
Ben bak ben gelecektim de işim hakikaten işim çıktı.
İyi ama maşallah şişmiş inmiş ya.
İndi ya. Yarası da iyileşti bayağı.
Ayak iyileşti değil mi?
Gösteririm ben sana.
Tamam.
İyi iyi maşallah maşallah.
Ama sızdı yani.
Sızmaz.
Sızlayacak enişte, o kadar olacak.
O da
Bak
Üstü inmeye, üstü
olacak.
ben ben sana bir şey diyeyim mi?
inmeye ya bir
İndi indi üstüne indi.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kömür ocağına çalışsam ben bu bacaklarımın ikisini kamyon ezdiydi biliyor musun? Daha bak bu bacağım çatladıydı benim. Bu çatlak iyileşti ama soğuk havalarda yine ağrı yapıyor bana.
İlla yer, her,
yani
Yani ufak tefek ağrılar olacak.
aynı yeri, yeri bulmaz.
yok o kadar olsun.
Ya sen gez, dolaş, yeter ki senin sağlığın bu kadar iyileşti ya.
Bu düzelir zaten.
Sen buna şükret ya.
Düzeldi çok şükür, çok şükür.
Yok yok çok şükür.
Allah razı olsun.
Şükür edeceksin işte ya.
Sen
Estağfurullah öyle şey mi? Veren Cenab-ı Allah.
Biz, bizim hepimizin sayesinde yine senin elinde olan bir şey.
Derdi de derdi de veren Cenab-ı Allah. E, sağlığı da veren Cenab-ı Allah. Anladın mı?
orada ilgilendin diye o kadar şey oldu.
Ya ilgilenince tabii o kadar olacak. Yani işte bu bizim görevimiz. Şimdi siz burada acı çekerken ben orada dur o duramam.
Ya yapmıyor yapmaz işte.
Evet, ya yapmaya yapma. O herkesin kendine kalan bir şey. O benim e, şey kişiliğimden kaynaklanan bir şey.
Ama yine tez zamanda iyileşmeye başladı.
Üç ay, dört ay sürmedi yani.
Evet,
Hmm, aman
Sürmedi.
evet.
aman hala.
Çok şükür.
İyi iyi vallahi çok sevindim.
Ama nazar
Ama çok
Vallahi mutlu oldum.
değmesin.
düşündüm sen, çok ilgilendim valla.
Sen baba sen eniştemin burasını mı öptün? Burası kızarmış.
Yo o yok kaldı.
Ya ya atma şimdi. Eniştemin yanağını öpmüşsün sen.
Şey, şey yapıyor ya, şeker iğnesi yapıyor ya, o dokunuyor, onu
He.
Bir iğne vurdum mu buralar hep yırtınıyor ya.
kestim ben biraz.
Hmm.
He.
Ona bir şey dokunuyor ya.
İğnenin birisi.
Doktora söylersiniz o da.
Allah Allah.
İğnenin birisi hep yırtınıyor.
Soracağız da işte zamanla var o.
Ne yediriyorsun sen buna?
Tavuk mu? Bu telen haşlıyor. E, yoğurt yediriyorum.
Pancar çorbası.
Başka?
Maydanoz içiriyorum açgana sabahça, limonlu giderme.
Tamam. Evet.
Sirke içiriyorum. Doğal sirke aldı.
Bunlar be, bunlar da
Yok ondan önce vardı.
öyle mi?
Onlar yapmadan vardı. İsirin kullanıyor ya turuncu.
Hmm.
Onu yaptıkça daha çok kaşınıyordu. Onu da ben kestim şu anda.
Şimdi işte bak. Bu, bu sonraki veren bu bakterisi var ya.
Ha, turuncu işte.
İşte ayağın iyileştirmenin sebebi bu işte bak.
Ha, şimdi onu şekeri iyi.
Şekeri nasıl? Dengelendi değil mi?
Ha, yüz elliden o yüz, iki yüz öyle yok.
Ha işte bak. O o o dengeledi işte.
Ama bu arada ölçmedim şimdi.
İşte o dengeledi işte şekeri.
To şey dedi ya orada e, diyet şey hemşire.
He. He.
Arada acık kes dedi. Parmakları iyileşsin dedi hani.
Tamam. O dengeledi ilacı şekeri.
Dengeli yapacağım yine.
Allah razı olsun verenden.
Ha. Yapacağım yani yine şey yapacağım.
Allah bin kere razı olsun. Sana kaltırık yaptım.
Var mı?
He.
Yapraklı mı yaptın, çiçekli mi yaptın?
Ee, çiçek, çiçeği de var, yaprağı da var.
Ha.
Hangini istiyordun?
Ne evde?
Yaprağı.
Tamam, yaprağı daha çok.
Tamam.
Yaprağı daha çok. Daha gencecik böyle var ya, koparman var ya, öyle bir kokuyor ki ne güzel.
Nereden topladın?
Sezgin'in bahçesinden topladım sana.
Ha.
Evin altına. Bunlar gencecikti. Genç mi, ihtiyar mı bilmiyorum ama ben kopardım ama
İhtiyaçsa sana gönderirim geri.
Yürüyemez kadar.
Ben yürütürüm bunu.
o rampa o kadar çıkamaz.
Çıkar çıkar.
Çıkmaz çıkmaz.
Bu çıkar.
<laughs> Evet değerli ablalarım, e, eniştemin ayağına baktım.
Şimdi takımda
Ama e, gittiğimden daha çok güzel. Allah'ımıza şükürler olsun.
Sen bir daha git de bir daha düzelsin.
Bir kere maşallah e, gerçekten e, ayak şeyine kıvamına girmiş.
<laughs> Toplamış toplamış.
Az bir şey yarası var. O da inşallah Allah'ın izniyle o da düzelecek.
Öyle öyle bu düzenci.
E, şimdi bunlar iyi olduğu zaman ben de daha iyi oluyorum vallahi. Gerçekten e, videolarda pek de fazla bahsetmedim çünkü. E, onlar burada, ben köydeyim. Köyden ararım ve bahsetmek istemedim pek. Arada sırada Sunay'ıma selam gönderiyorum ama dinledim mi, izledim mi bilmiyorum.
Duydum bunu. Biliyorum.
Biliyor musun? Ee, onun için e, şey yapmadım.
Bir bakmayayım kaldırkan nasılmış.
Bakayım.
Yaşlı mı, genç mi?
Sonra bakar ya da.
Bilmiyorum, bir yaşlı mı bakayım.
Bu götüreyim mi derken?
Tamam. Gülsüm pancar yolladım dedi.
Nasıl?
Güzel güzel.
Yaşlı mı?
Yok yok. Yaşlandı tabii, yoldan geldi. Isıcağı. <laughs> Her şey.
Herhalde. <laughs> Yok ben de e, fazla getirecektim de arabada gerçekten arabanın yer, yeri yoktu.
Olsun yeter.
O çocukların valizleri yan koltuğa, arka koltuğa koyduk.
Ya yolculuk öyle olunca öyle oluyor.
Sıkıştık. Ya araba şimdi bir de bir dört rampaları çekmeye yükü ağır arabanın.
Bakayım. Pancar da var. He, çekmez.
Zor geldi.
Pancar yolladım dedi Gülsüm.
Aa, altta,
Var mı hala?
Ha, sağ olsun göndermiş, Allah razı olsun.
altta. Ana bak bir poşete iki tane şey sıkıştırmış öyle mi?
Sarma sarasın dedi ama sarma saramadı.
Demek ki sana bizden önce haber geldi.
Pancarlar güzel.
Herhalde.
Görüyor musun hep?
Gelir.
Genelde iyidir pancarlar.
Pancar, çok güzel pancarlarımız var. Ata.
Ben fide pancarlarım da öyle olmuş. Derim olmuş.
Vallahi. Ya derim oğlum, ana, ana dikmiş camın suyunda pancar tohumu. En yanına dikmiş pancar tohumu. En altına dikmiş pancar tohumu. Bunları nereye sıkıştıracaklar, ne yapıyorlar ben bilmiyorum.
Bir hayvanlar, hayvanlar varsa.
Yok yok, geçen Zarife yenge falan da verdik.
Verin gitsin boş ver.
Ha, verdik.
Dost, dost, dost.
Olmayanlar var ama değil mi?
Gelene, gelen gelsin valla.
Dostlar gitsin varsa. He.
Allah razı olsunlar hepsinden. Helal hoş olsun.
Olmayanlar var yani.
He. Olmayınca da olmuyor kimin üstünde.
Olmayınca olmayınca. Onu doğru söylüyorsun valla.
He.
Bunlar yanında güzel olur yani.
Sen ne kadar dikersen dik, olmayınca olmuyor. Ben fide ektim. Ağaçın fide ben böyle derin.
İşte ya. Çok güzel oluyor. Ya şimdi bir de bu kazılmış toprak ya.
Evet.
O yüzden ama işte bakalım. Ya bu çocuk benim hep engelli ya.
Hangi çocuğu?
İsmet.
Niye? İsmet.
Baba neyse.
Evleneyim oğlum hemen. Ayfa'da size verelim ya.
Hala öyle bir <laughs> değil ki sen de var ya.
<laughs> Bunlar korkuyorlar.
Ha, iki düğünü bir yapalım.
Bunlar korkuyorlar.
Siz korkuyor musunuz bunlara evlenmekte?
Para yok.
Param yok ana. Kazan kazan. Çalış. Sen çok çalış.
Ha.
Hiç durma.
Ee, şimdi
Öyle bir iş olsa ki o para buldurur kendini.
vallahi. Oğlum bak ben size şunu söyleyeyim. Borçsuz hayatta bir iş yapamazsınız.
İllahi.
Kesinlikle.
Tamam da yine bir hazırlığın olacak da böyle boş yere de şey yapmayacaksın.
Evet.
İsmet senin vardır ya.
Ne hazırlık? Hazırlık mı hala?
Para.
Yok hala nerede var?
Lan oğlum çalışıyorsun ya.
Ev, ev, ev harcadı çocuk.
Ha?
Yok, evin patronu bu.
Harcadım hep.
Evin patronu o.
Sen ne yap biliyor musun İsmet? Bunlar da aylıkları al elinden. Parayı birisi kenara.
Ben ben de zaten de ben bir, bor- borç bitse öyle yapacağım hala.
Bunlara bir milyar, bir milyar para ver yeter.
Borç bitince direkt öyle yapacağım.
Bir milyar, bir milyar para ver ellerine yeter onlara.
beş yüz lira düşünüyordum ben.
Öyle mi? He, tamam
Oo, sen
Sen vicdanlı
o zaman.
zengin düşünüyorsun ha?
sen vicdanlı çıktın hala.
Yine ben vicdanlı olmuşum. <laughs>
Ama fındığın paralarına karışmasın yani.
Yok, fındık parası onların.
Eniştem alabilir mi?
He.
Ha iyi.
Hmm.
Sağlık olsun ya.
Adam akıl.
Fındığın paraları onların da bu sene bitiyor zaten. Bir şey kalmıyor.
Yani şimdi bir tanesi yazmış bana.
İyi biter biter.
Bu sene de fındığı kim toplayacak diye. Ya kardeşim, fındık olmadı o güne mi geldik de bu konuya girdin?
Kim toplayacak? Evin sahibi toplar.
Ee, şimdi bundan sonra fındık toplama sırası hep benim. Hep benim.
Tabii sağ, rahat çekmek lazım.
Kimseye fındık yok bundan sonra.
Yoksa Sunay'a mı versin diyorlar. Ne yapıyorlar?
Ne?
Sunay'ı mı toplasın diyorlar. Ne diyorlar?
Öyle mi diyorlar acaba?
Bilmiyorum ki. Yazarlar yorumun altına.
He?
Yazarlar yazarlar.
Yazarlar yorumun altına.
Ne diyorlar bakalım.
Bakalım.
Neyse.
Sen fındıkları ben toplarım. Sen canını sıkma.
<laughs> Ben fındığı kim toplasın? <laughs>
Ben toplayacağım işte.
Ben topluyorum.
To- ha topla.
Sen fındığı ben toplayacağım diyorum da.
E, ben ne yapayım fındıksız? O zaman da ben de sen fındığı toplayayım.
Tamam topla.
Ama ben fındık fazla çıkarsa ne yapayım?
Onu bunu bilemem artık.
Hala onu kabul edeceksin ona göre.
Ee,
Yok oğlum ben bir tarlam yakın hemen ben aşağı, üstüne aşağı ineyim toplayayım bahçeme.
Tamam.
biz ne yapıyoruz?
Tamam.
Ben ta yukarı kadar gelemiyorum şöyle.
Biz rampa çıkmıyoruz ki.
Ama sen yerinde sana yakın.
Evet işte ya.
Sen aşağı gelene kadar bahçene iniyorsun.
Evet.
Ama ben sen bahçene inene gelene kadar kendi bahçene gidiyor.
Evet. Ben de sen bahçen gelen kadar kendi bahçeme iniyorum.
İşte onu diyorum ya. Herkesin bahçesi evine yakın. Herkes kendi fındığını toplar inşallah.
Aynen öyle.
Allah'ım uzun bir ömür verir.
Aa, bak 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 nasıl U demiş yaptı gördünüz mü?
He.
Çünkü niye dersen bunun fındığı benden fazla çıkıyor ya. Onun için herkes kendi fındığını kendisi toplasın diye bak. Gördünüz değil mi?
Avluya camısı yerine bir bakım yapsa var ya.
Yaptık ya ben işte.
Yaptı yaptı, yaptı,
Acayip, acayip şey alır. Ha.
Bakım yaptık ya.
yaptı.
O zaman işte acayip şey alır.
Olsun.
Bakımını falan yaptık. Bütün bütün fındıkların hepsini kestirdim ben diplerini ya.
Herkesin
Bu sene de valla benden de fındık istiyor parasıyla da arkadaşlar.
kim?
İş yerinden hala.
Aşkında var aşkında.
Şey yeni sezon şeyini şey yapıyorlar.
Ha yeni sezondu.
Ha.
Fındık.
Onu bu ayarlardan
Ben öteki iş yerinde de satıyordum da
Ben diyorum çocuklara, hazır fındık yok. Gelen fındığını alır. Gelen fındığını toplar, alır gider diyorum.
toplasın değil mi?
Öyle.
benim gitmeme gerek yok o zaman hala.
Ben de ben geline diyor ki, baba diyor sen de bize diye kıyamayın ki diyor, sen de bizim de fındığımızı getirirsin diyor. Baba baba ben gelin var ya hemen önümü yapıyor, hemen bağlıyor, bağlamayı yapıyor.
Eee kimin gelini? Senin gelinin. Sana çekmiş.
Bir gel yukarı gel fındıklarda bir oraya bir oraya bir oraya da.
Canı sağ olsun ya o her şey bir yana da.
Bu sene olacak Allah'tan bir şey olmasa.
Allah izin versin.
Al, yani her şey daha erken.
Mesela gübre de atamıyorum ama Allah ne yapayım?
Yani dememiz, e, fındık var dememiz daha erken.
Tabii fındık.
Şimdi e, ne olacağı belli olmaz. Bir soğuk olur, bir kar yağar.
Şimdi fındık e,
Bir soğuk olur, bir don olur.
Bitti.
Fındık beşinci ayaktan döhmet yapar.
Hı?
Beşinci ayakta.
İşte.
Beşinci aydan sonra bir sıcak olur, bir soğuk olur. Daha çok sıcak olursa fındık yanıyor.
Yanar. Evet.
Yağmurlu geçerse bir sıcak bir yağmur bir şey olmaz da.
Evet. Ee, var mı diyeceğim güzel?
Yok canın sağ ol.
Evet değerli ablalarım, değerli kardeşlerim. Bizden bugünlük bu kadar. Sunay'ımızın yüzü de gülüyor, eniştemin yüzü de gülüyor. Allah'ımıza şükürler olsun.
Çok şükür.
Ee, gerçekten güzelleşmiş ayağı. Allah'ıma bin kere şükürler olsun.
Şişlerindi.
Ee, bize buradan e, Japonya'daki kardeşimize de çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun bundan da.
Semoş'tan da Allah razı olsun. Onlar hepsi bize e, vesile oldular.
Tabii.
Güzel bir örnek oldular. Onlara buradan kucak dolusu selam olsun. E, Japonya'daki e, kardeşimizin oğluna da buradan kucak dolusu selam olsun. Onu da öpüyorum.
Selamlar olsun.
O beni e, çok seviyormuş. Ona buradan selamlarımı iletiyorum. Hoşça kalın. Bizimle kalın değerli ablalarım, değerli kardeşlerim.
Hoşça kal.